Loud, another round of shots. Turn down for what? Turn down for what?
Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet, herhalde herkes tahmin etmiştir. Çünkü tahmin etmenize gerek yok aslında. Videonun ismi Creative olacak. Yani Creative yazacak, evet. Şimdi şehir yapmayı deneyeceğim. Şehir yapacağız yani sizinle birlikte. Tabii izleyenler olursa güzelce ne yapıveririz. Şimdi arkadaşlar, burada renkli camlar vardı, evet, tamam. Biz şimdi serverda Onur'la birlikte, bazen Emre Onur da giriyor. Ev yapıyoruz. Hatta bugün Onur'la videosunu çektik bile. Ben acayip bir şey yaptım böyle dışına mışına. O videonun ne zaman Onur o videoyu ne zaman atar hiç bilmiyorum. Hatta ben bakayım ya atmış mı atmamış mı diye. Bir saniye hemen arkadaşlar. Bekleteceğim size. Bakayım atmış mı atmamış mı? Bir saniye arkadaşlar. Ee, bakalım. Basalım buna. Atmamış sanırım. Çünkü onlar baş, Onur başkasının internetini kullanıyordu. Onlar da yavaşmış, aynen atmamış. Ya ben de dükkandayken başkasının internetini kullanıyorum. Ama yarım saatlik videoyu ya da yirmi dakikalık videoyu beş dakikada, beş on dakikada atabiliyorum yani. Ve internet ortada. Bazen iyi oluyor tabii. Evet şimdi. Bu evi ben şeyde yapmıştım arkadaşlar. Serverda Onur'la birlikte yaptık. Ee, evet. Şu anda arkadan bir ses geliyor olabilir arkadaşlar. Tam emin değilim. Ee, evet şimdi kuvarsa aldık. Neydi başka? Heh, bu lazım. Dışarıdan da sesler geliyor. Abi ne kadar ses varmış lan bizim evin o tarafta. Dışarıdan ayrı ses, buradan ayrı. Neyse. Şimdi başlayalım evimizi yapmaya.
Şöyle üç, dört, beş. Tamam. Böyle. Buradan şey fışkıracak. Evet, böyle olacak burası. üç kat cam olacak. Dur, siyah camımızı da alalım. Şeydekinin aynısını yapacağım arkadaşlar. Ee, yani kendi serverda nasıl yaptıysak burada da aynısını yapacağım. Hatırlayabilirsem tabi. Evet, burası böyleydi. Şuradan yok. Böyle Too many items kullanıyorum. İşlerimi kolaylaştırıyor çünkü. Buradan beş şuraya gene nether şeysi. Bunu arkadaşlar survival'da yapabilirsiniz. Tabi Nether'a gitmeniz lazım. Ama bunu çok zor yaparsınız. Yani zor olur ama yaparsınız. Mesela ben bir survival'ımda yapmıştım bunu. Tabi bayağı Nether'da kuvars kasmam gerekti. dört, iki, dört. Şuraya koymuşum evet. Şöyle gelelim. Ne kadar gitmişim burada? üç, dört, beş, altı, yedi. üç, dört, beş, altı, yedi. Yok, yedi tamam. <sighs> Evet, şuraya da seni koyalım. Modern bir ev olmuştu. Serverdaki, serverda yaptığımız videosunu çektik. Yaparken falan. Tabi hepsini değil. Video çekmek sonradan aklımıza geldi. Onur'la. Şimdi bayram dolayısıyla üç gün boyunca video atamayacağım. Yani normalde şey yapacaktım. Her gün düzenli olarak bir tane video atacaktım. Of, bir dakika dur lan. Burada kaç tane cam var? üç, dört, beş. Burada kaç tane yok? dört, beş. <clears throat> Bir yandan vantilatör açık. Saçım ikide bir gözümün önüne geliyor. Sinir oldum ya. Şimdi videoları yirmi ya da yarım saatlik yapacağım. yirmi dakikalık ya da yarım saatlik. otuz dakika işte. Hmm, egzantrik oldu evet.
Şimdi bir dakika. İçeride kaç blok oldu? üç, altı. Burada kaç tane olmuş? üç, beş. Burayı kırır. Ha. Doğru, tamam. Ya çok mu küçük ya? Yok. Tamam. Bu ev villa olacak arkadaşlar. Yani iki katlı. Duplex. Du-, duplex ne ya? Duplex. Duplex olacak. Şuralara şöyle çıktığımı hatırlıyorum. Şunun hizasına getirdim arkadaşlar. Şuraya. Nasıl durur ki böyle? Yani güzel olmazsa küçülteceğim. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Şöyle ve şöyle. Bakalım. Hmm, hoş durdu. Evet. Şuradan bakınca çok tuhafıma gitti lan. Benim yaptığım evler güzel oluyor yani. Öyle abartılacak kadar değil ama bu yaptığım ev acayip güzel oldu yani. Hatta Onur'la oynarken Onur şey dedi, sen bunu nereden öğrendin dedi. Ya eve bir süs koydum. Onu yapacağım işte. Tabi hemen şimdi değil. Önce bunları halletmemiz lazım. Evin iç dekorasyonu hakkında, yani evin iç dekorasyonunu ben Onur'a bırakıyorum. Çünkü ben pek iç dekorasyon yapamıyorum arkadaşlar. O konuda kötüyüm. Niyeyse. Tamam, buraya çıkmamız gerekiyor. Böyle. sekiz dakika olmuş bile. Tabi intro ile birlikte dokuz dakika falan olabilir. Hı, aynen. Aynı şekilde buraya da çıkmamız gerekiyor. Şimdi şurayı bitirelim. Sanırım bu tarafların camlarını koyup hemen bir durdurup E, ikinci şeye geçeceğim. Yani bitirmeyeceğim videoyu. İkinci part. Ya aman anlatamadım gene. Anlatma kıtlığı tutuyor beni bazen böyle arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Yani videoyu durduracağım diyelim. Çünkü Bandicam'la çekiyorum. Premium değil. on dakikalık. Belki bu camları koymam bile. Koyamam bile. Çünkü yirmi saniyemiz kaldı. Şu an zamanla yarışıyor gibiyim. Şu tarafı bitirip hemen videoyu keseyim arkadaşlar. Evet, hemen geriye döneceğim. Geri döndüm arkadaşlar. Hemen çabucak şurayı bitirelim. <sighs> Nedense küçük bir boğaz ağrım var. Yutkununca falan. Niye oluyor bilmiyorum. Hasta da değilim. Bademciklerim de şiş değil. Ama bilmiyorum. Yakın zamanda yani böyle bizim bütün grubu topladığımda, topladığımızda bir yerde buluşup vlog çekeceğiz. Yani sabır edin. Kuvars basamağı. Yok, kuvars basamağı kullanmayacağım ya. Şimdi onda da daha sadece böyle dış görünüşünü yaptık. E, içlerini kapladık tabi. Şimdi belki burada yaptığım plan değişikliklerine göre server, e, serverda da bir değişiklik yapabilirim camlar konusunda. Yani camlar, şu evin camlarından bahsetmiyorum. Başka camlar. Keşke şey olsaydı bende ya. Nedir onun adı? Hani baltayla kırıyorsunuz mırıyorsunuz. Adını unuttum şimdi ya. Üf. Şunları kıralım. Ve çok zahmetli oluyor ya. Ben şunları kırıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Aklıma şey geldi. Şununla kazmak. Hı, hemen creative'e alalım. Bununla kazınca daha bir şey oldu. Bu edit çünkü. Buradan yaptım. İşime yarıyor yani. Şimdi ne lazım bize? Kil. Ay, kıçımı koyayım şöyle. Heh, tamam. Kırmızı, siyah. Evet. Gene akşam oluyor.
Şöyle yerleri dama şeklinde yaptık. O köşeleri neden kırmadın diye soracaksınız. Belki de sormayacaksınız. Bilmiyorum. Saçmaydı, tamam. Şey, oralara böyle glowstone koyacağız. Glowstone'un üstüne de cam. O şu an acayip bir ses geliyor olabilir. Da bilmiyorum yani. Dua eder insan. Böyle konuşacak bir şey bulamadığımda şarkı söylüyorum. Ay. Birileri var, birileri var, benim için yoksun, benim için ah, ah. Birileri var, birileri var, benim için yok. Hey bak, böyle koyması daha kolay. Ay. Bak. İçim yanar, içim kanar da isyan geri bir avuç yalan. Ee, arkadaşlar Türkçe şarkı pek dinlemiyorum. O yüzden yani şarkıları saçmalıyor olabilirim. Bu niye böyle kahverengi gösteriyor ya? Texture Pack'ten alabilir. Onur'unkini kullanayım ben en iyisi. Ay çok yorucu bu. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum. Kırdım oralara. Ay ne kırması? Koydum oralara. Şimdi de buraları kıracağız. Pide. Just pide. Pide. Pide, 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 pide. Konuşmakla sıcak pide. Ve gidene kadar elim yandı.
Just speed it. Evet, saçmalamaya başladım. Şimdi buraları kıralım. Bu evi sadece kendim yaptım. Yani kendi başıma tasarladım. Bir yerden çalmadım. Şimdi glowstone'umuz nerede? Burada. Şimdi bir şey deneyeceğim ben. Beyaz cam nerede? Şöyle olacak arkadaşlar. Yani böyle. Ama bak beyaz cam güzel durdu. Şimdi şöyle bir şey denesek. Siyah cam, beyaz cam. Buraları siyah. Hops. İyi, yok, çok renkli oldu beyaz. Hadi siyahı deneyelim bize. Yok. Beyaz. Aynen. <clears throat> Şimdi şunları atalım. Sen bir, sen iki, tamam. Aa, gitti. Ee, ne yapacaktım? E, konuşacak bir şey bulamadım ya. Bunları koyalım işte. Sonra konuşmamaya devam edelim. Oralara koymayacağız. İyi, buraları kıralım. Buraları kıralım. Şuraları da kıralım. Evet. Kırdık.
Güzel bir mimarisi oldu. Modern evleri severim yani. Hoşuma gider. Böyle. Şimdi evin şu kapı kısmını ellemeyeceğim. Oraya da şu dama şeylerini uygulayabilirim. Sanırım yani. Ben böyle evlerimde, yani yaptığım modern evlerde köşelere böyle cam koymayı severim. Hoş gözüküyor. Tamam. Böyle otuz saniyemiz kaldı. Bu şeyin de bitmesi için. Bakalım nasıl yapacağım. Bitirebileceğim mi yoksa öbür şeyimi ve bitirdim. Yes. Evet, hemen geri döneceğim. Evet, geri döndüm. Şimdi kum taşını alalım. Buralara koyalım. Hmm. Hoş durdu. Ulan şu yerlere de kuvars koyalım. Böyle. Gayet iyi. Ay, şimdi arkadaşlar şu camı kıralım. Ay. Hmm. Şunu alalım. Sonra bunu alalım. Şimdi siz modern mimariyi izleyin. Bu işte Onur'un ağzını açık bıraktığım süs. Yani ayrıntı. Ama acayip hoş duruyor yani. Hmm. Buralara farklı koyacağız. Buraya koyduk, onu koymuşuz. Bir dakika ama ha yok, koymamışız. Hmm.
Evet. Bunu da alalım. Sonra böyle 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 böyle. Evet, gördüğünüz gibi acayip bir süs oluyor. Böyle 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 böyle. Sonra böyle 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 böyle. Şimdi bu kısımları biraz ana lan bu kısımları biraz zor arkadaşlar. Çünkü böyle koyması biraz güç. Şöyle böyle, ay bak olmadı. Ama serverda yaparken yerlere kazı koymuştum. Yani daha kolaydı. Ama böyle de iş çıkarmamış oluyorum. Yani bu ayrıntı eve acayip bir hava katıyor. Burayı böyle. Hop olmadı. Seni de bula. Şöyle yok. Yanlış koydum. Evet. Bu merdivenleri ters koymamızın amacı. Şimdi göstereceğim. Bakın böyle şey gibi duruyor yani. Köşe. Tam bir köşe yani. Acayip bir hava katıyor diyor. Seni böyle koyalım.
Seni böyle. Ya çok saçmaladım arkadaşlar, biliyorum. Ama yani şu an inanamazsınız. Video çekmek o kadar zor ki. Yani aranızda video çeken arkadaşlar vardır tabii ki de. Onlar anlar benim halimi. Bir de böyle arka arkaya videoları çekince. <sighs> Ay boğazım ağrıdı valla. Konuşmaktan susuz kaldım. Böyle yapalım. Bunları yaptıktan sonra zaten bu bölümün sonuna gelirim. Üst katını ikinci bölüme çıkarım artık. Çünkü acayip yoruldum. Ay, pardon arkadaşlar. Ama insanlık hali. Evet, bitirdik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi şöyle yapacağız. Böyle. Am yok. Şöyle yapalım. Bunu ayrıyetten şeyde de yaparım ben. Nerede şu? Heh, şu. Kuvars sütun bloğu. Böyle böyle. Böyle direkt koyacağız buralara. Ve buraya koymayı unutmuşum. Tamam, koyduk. Bu da yedi dakika oldu. Videoları söylediğim gibi e, yarım saat yapacağım. O yüzden bunu hemen yetiştirmem lazım. üç dakikada. Ops. Ay lan ulan. Bunlar ne lan? Hadi. Ben buralara başka mı koymuşum? Ay benim aklıma. Ulan aklım beş karış havada ya. iki dakikamız kaldı. Hmm, nasıl? Hoş oldu mu ki ya? Bilemedim.
Şimdi şöyle mi yapsak? Aşağıdan nasıl duruyor? Yok. Böyle olmaz. Biz gene seninle kapatalım. Evin iç dekorasyonuyla söylemiştim, ilgilenmeyeceğim. Ha, benim iç dekorasyonum hiç iyi değil. Mutfakta oydu buydu. Hiç ama hiç iyi değil. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurup şu üstü kapatıp hemen geleceğim. Belki şu sütunları değiştirebilirim.
Evet arkadaşlar, geri geldim. <clears throat> Ve bambaşka şey oldu. <clears throat> Videoyu durdurduğumda saat on iki buçuktu. Şimdi ise bir buçuk oldu. Bir saattir ben bunu düşünüyorum arkadaşlar. Ama bir saniye bir şey yaptım da. Bir, bir saat böyle bir oturdum, dinlendim, soluklandım. Sonra şöyle nasıl yapabilirim, nasıl yapabilirim dedim. Normal blok ekledim, olmadı. Başka bir şeyler yaptım, onlar da olmadı. Bir sürü şey denedim. En sonunda buna karar verdim. Neyse, güzel oldu işte. Şöyle bir etrafını döndüreyim. Son on saniyem kaldı. Ve bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.